Ben güneşi doksan yedi senesinde gördüm ilk defa.
İki çocuk. Biri oğlum, biri kızım. Gerçeği yüzüme vurdular. Hep haklıydılar hep. En acısı da ne biliyor musun?
Sen öyle sana benzeyen her şey
Ne kadar çok sevdiğini birini, onu kaybettikten sonra anlamak.
unutuyorum.
Geleceği değil. Değiştirebilir miyim? Değiştirebilir misin geçmişimi? He?
Unutuyorum.
Yapmadın Haluk, yapmadın.
Hoşça kal.
Ama sen beni korkutuyorsun.
Olacaklar sensiz olsun.
Ben artık korkmuyorum, sen de korkma.
Duman boşluklarında ben.
Tutamıyorum, tutunamıyorum.
Haluk lütfen. Ali ne yapıyorsun?
Olacaklar sensiz olsun.
Hoşça kal koca gözlü kız.
Duman boşluklarında ben.
Ali?
Unutuyorum.